Merhaba, ekran notlarına hoş geldiniz. Bugün izleyen herkesi bir noktada "Bu neydi şimdi?" dedirten, bol ters köşeli bir Kore dizisi Mouse hakkında konuşacağız. Ama önce uyarmalıyım, bu video bolca spoiler içeriyor. Çünkü amacım kafanızı kurcalayan noktaları netleştirmek. Bu amaçla 8 soru ve cevaplarını da konuşacağız. Hadi başlayalım. Mouse, 2021 yapımı, toplam 20 bölüm ve 2 ekstra bölümden oluşan bir dizi. Temel olarak psikopatlık genetik olabilir mi sorusu üzerinden ilerliyor ve bir takım seri cinayet vakasını ele alıyor. Başlıca karakterlere bir göz atalım. Oyuncu Lee Hee-jun tarafından canlandırılan polis dedektifi Ko Mu-chi, çocukluk travmasıyla baş etmeye çalışan sert ama duygusal bir karakter. Çocukken ailesinin bir seri katil tarafından öldürülmesi Mu-chi'nin hem öfkesini hem de psikolojik dengesizliğini tetiklemiş. Bazen oyuncunun tarzını çok abartılı bulabilirsiniz. Ancak dizi boyunca izleyiciyle birlikte şüphe duygusunu en çok o yaşıyor. Kwon Hwa-won tarafından canlandırılan genç doktor Sung Yo-han, dizinin ilk yarısında bize seri katil gibi sunuluyor. Soğuk duruşu ve sessizliğiyle tam bir şüpheli. Dizi onunla ilgili algımızla bolca oynuyor. Geldik Ba-reum'a. Lee Seung-gi tarafından canlandırılan Ba-reum'u ilk bakışta sevimli, iyi niyetli, hayvansever, kurallara uyan bir polis memuru olarak tanıyoruz. Ama Ba-reum'un asıl kimliği ise dizinin ikinci yarısında açığa çıkmaya başlıyor. Karakterin gerçeğini görmek dizinin en büyük şoklarından biri. Burada Lee Seung-gi'nin oyunculuğundan övgüyle söz etmek gerekiyor. Hem iyi niyetli bir polisi hem de avcı bir katili aynı inandırıcılıkla canlandırıyor. Ba-reum'un beyin ameliyatı sonrası yaşadığı karmaşa pek çok kişinin kafasını karıştıran konulardan. Sung Yo-han'dan vicdan ve suçluluk hissedebilme gibi insani özellikleri aldıktan sonra karakteri parçalanmaya başlıyor. Bu konuya daha sonra detaylı değineceğiz. Dizi ilerledikçe aynı olayları farklı perspektiflerden izliyoruz ve görünenin her zaman gerçek olmayabileceğini keşfediyoruz. İlk yarıda izlediğimiz olaylar Doktor Sung Yo-han'ı suçlu gibi gösteriyor. İkinci yarıda ise zamanda geri dönüşlerle Ba-reum'un gerçek kişiliğini görmeye başlıyoruz. Bu kısımları izlemek çok keyifli. Bir bulmacanın parçaları zamanla yerine oturuyor gibi. Ancak diziyi çok dikkatli izlemediyseniz seyirci olarak kafa karışıklıkları başlayabiliyor. İşte bu da bizi dizinin eleştirisine getiriyor. Elde çok iyi bir konu ve olay örgüsü var. Ancak bazı karakterlerin davranışları ve olayların çokluğu gereksiz karmaşık bir anlatıya dönüşebiliyor. Öyleyse gelin şimdi bu karmaşık kısımlar neydi ve açıklamaları neler onlara bakalım.
Mouse dizisinde en çok kafa karıştıran 8 olaya ve onların cevaplarına gelelim. İlk olarak psikopat geni tespiti. Bir araştırma, doğacak çocuklarda psikopat geni olup olmadığını belirlemek için gebelik döneminde test yapılmasını önerir. Dizi daha en baştan izleyiciyi büyük bir etik soruyla karşı karşıya bırakıyor. Psikopat geniyle doğan biri gerçekten suç işlemeye mahkum mudur? Yoksa çevresel koşullar ona daha iyi bir kader belirleyebilir mi? İlk bölümde gördüğümüz kafa avcısı cerrah Han Seo-jun'un eşi, çocuğunun bu gene sahip olduğunu öğreniyor ve çocuğu doğuruyor. İleride bu çocuğun kim çıkacağı ise dizinin en büyük bulmacalarından biri oluyor. İlerleyen bölümlerde anlıyoruz ki bu çocuk Ba-reum'dur. Sung Yohan ve Ba-reum bebekliklerinde annelerinin yaptığı bir anlaşma ile değiş tokuş edilmiştir. İki kadın da Doktor Daniel'a test yaptırır ve bebeklerinde gen anomalisi olduğunu öğrenir. Çözüm olarak çocukları değiştirmeyi düşünürler. Böylece eğer ileride çocuk psikopatlığı seçerse kendi öz çocukları olmadığı için çocuğu her ne pahasına olursa olsun durduracaklardır. İlk bölümde anlatılan seri cinayetlerden sonra günümüze gelindiğinde acımasız seri cinayetler yine başlar. Halbuki seri katil yıllar önce yakalanmış ve hapiste cezasını çekmektedir. Önce izleyici olarak biz, failin Sung Yohan olduğunu düşünürüz. Çünkü soğuk bir karakter olan Yohan'ı katil olarak görmek gerçekten kolaydır. Ama aslında cinayetleri işleyen kişi, sevimli, iyi niyetli ve kurallara uyan bir polis memuru gibi gözüken Jung Ba-reum'dur. Peki neden? Öncelikle şu soruyu cevaplayalım. Sung Yohan gerçekten kimseyi öldürdü mü? Sung Yohan, baştan itibaren toplumun ve izleyicinin önyargılarının kurbanı olmuştur. Soğuk görünüşü, içine kapanıklığı ve Han Seo-jun gibi bir seri katilin oğlu sanılması onu günah keçisine çevirmiştir. Oysa gerçek olan şu ki, Sung Yohan dizi boyunca işlenen cinayetlerin hiçbirini işlememiştir. Tam tersine, Ba-reum'un cinayetlerini ispat etmeye çalışırken, cinayetler üstüne yıkılan bir kurban haline gelmiştir. Gen testinde anomali çıkmasının nedeni ise %1'lik dahi kategorisinde olmasındandır. Yani özünde katil olmayan, trajik bir karakterdir. Peki, büyükanneyi kim öldürdü? Büyükanneyi ilk bölümlerde üstüne titreyen Ba-reum öldürdü. Ba-reum gerçekten çok iyi rol yapmış ve hem izleyiciyi hem çevresindekileri uzun süre kandırmıştır. Büyükanne, torunu ve Ba-reum'un evde birlikte yemek yedikleri sahnede, büyükannenin Ba-reum'un kopan düğmesi yerine torununun düğmesini diktiğini hatırladınız mı? Bunu aklınızda bulundurun. Büyükanne, Sung Yohan'ın evinden bir fotoğraf çalar. Bu Ba-reum'un cinayetlerini ispatlamak için Sung Yohan'ın topladığı delillerdendir. Ancak büyükanne daha önce Ba-reum'un gömleğine dikmiş olduğu torununun düğmesini fotoğrafta katilin üstünde tanımış ve son anlarında Ba-reum'un katil olduğunu anlamıştır. Ama artık çok geçtir.
Ba-reum beyin ameliyatından sonra mı psikopat oldu? Hastane odasında kafesten aldığı kuş ile yaşadığı sahneyi hatırladınız mı? Ba-reum'un zavallı kuşu eline alıp öldürmesi izleyiciyi şoke eder. Bu tanıdığımız Ba-reum değildir. Ancak asıl mesele şu, Ba-reum zaten hep psikopattı. Beyin ameliyatı sonrası Johan'ın bazı insani özelliklerini almaya başlamasıyla kendi vicdanı ve geçmişiyle yüzleşmeye başladı. Yani Johan'dan sanılanın aksine psikopatlığı değil, vicdan ve suçluluk hissetme gibi insani duyguları aldı. Ve bu insani hisler taşıdığı psikopat avcı karakteriyle çatışmaya başladı. Peki ilk bölümlerde izlediğimiz çocuk kimin çocukluğuydu? Dizinin kurgusu gereği Ba-reum'un çocukluğu başlarda Johan'ınki gibi gösterildi. Aslında Ba-reum, ünlü psikopat doktor Han Seo-jun'un biyolojik oğluydu. Bunun geç ortaya çıkması dizinin ters köşe stratejisinin bir parçasıydı. Peki karakterlerin gerçek aile bağlantıları nasıl? Ba-reum'un aslında Song Ji-eun ve Han Seo-jun'un genetik çocuğu olduğu ortaya çıkar. Yani psikopat geni taşıyan odur. Song Yohan ise bu kadının evlatlık oğludur. Yani katilin oğlu bile değildir. Sonuçta Johan, toplumun önyargılarla damgaladığı bir kurban, Ba-reum iyi adam maskesi altında gerçek bir yırtıcı avcıdır. Bu da dizinin çarpıcı mesajıdır. Gerçek canavar her zaman korkunç görünmez. Peki Mouse dizisini kimlere öneriyorum? Mindhunter, Dexter gibi psikolojik çözümlemeler de içeren seri katil öykülerini sevenlere, ters köşeler dolu bir dizi olsun diyenlere, bulmaca çözer gibi dizi izlemekten keyif alanlara öneririm. Mouse, tüm karmaşıklığına rağmen izleyicisini düşünmeye zorlayan bir yapım. Eğer dikkatinizi toplayarak izleyebilirseniz, bölümler ilerledikçe yakaladığınız ipuçları ile ödülünüzü aldığınızı hissediyorsunuz. Karakter derinliği, etik soruları, çok iyi oyunculukları ve şaşırtıcı kurgusuyla farklı bir deneyim sunuyor. Benim puanım ise 9. Başka ekran notlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.